Baba serisinin ikinci filminde Michael Corleone'ye suikast girişiminde bulunulur. Corleone ve ailesi yara almadan kurtulur. Orada bir replik vardır, der ki, çevremizde, en yakınımızda bize hizmet eden insanlar menfaat için yanımızdalar. Daha büyük bir menfaat buldukları anda bizi satabilirler. Hiç kimseye güvenemeyiz. Şimdi Michael Corleone filmde böyle diyor, gazeteci benzeri bir oluşum olan Cem Küçük de diyor ki Erdoğan sonrasına hazırlık yapanlar var. Şimdi onlar her zaman vardı, şimdi de varlar. Yarın ben Cumhurbaşkanı olsam etrafıma sülük gibi üşüşseler, ben de onları hem kullanıp hem ihya etsem, bilirim ki en ufak bir tertipte, en ufak bir indirme girişiminde hemen bana cephe almaya hazır olacaklardır. Tayyip Erdoğan'ın bunu bilmemesi, buna göre davranmıyor olması zaten mümkün değil. Erdoğan sonrasına her zaman hazır olanların en başında bilhassa müteahhitler olmak üzere AKP'nin dibine 20 yıldır yanaşmış olan iş dünyası geliyor. İş dünyasının bir üst ideolojisi vardır. O da kapitalist sistemde karını sürdürebileceği parti ve gruplarla iyi ilişkiler kurmak çerçevesiyle sınırlı. Bunun dışında bir alt ideolojisi yoktur. Bugün AKP'den ihale yoluyla nemalanıp küçük dükalıklar kuran sermaye grupları ve grupçukları yarın CHP iktidara gelse kısa bir geçiş döneminin ardından sosyal demokrat kesiliverirler. Ve bir şey söyleyeyim mi? CHP de onları dışlamaz. Ha şöyle insan olun bakayım der ve kabul eder. Gazeteci benzeri bir oluşum olan Cem Küçük dünkü yazısında şöyle diyor, okuyorum. AK Parti'ye yakın olup Erdoğan'la samimiyeti olup İmamoğlu'na, CHP'ye yanaşanlar var. Elimde bir veri yok ama Erdoğan bence her şeyin farkında. İmamoğlu'nun kimin otellerinde toplantı yaptığı, kimlere ihale verdiği ortada. İmamoğlu'nun bazı medya kuruluşlarını kimler üzerinden finanse ettiği biliniyor. CHP'li ya da muhalif medya mensuplarının AK Partili sanılan müteahhitlerle görüşmeleri biliniyor. Muhalif bazı haber sunucularının AK Partililerle yakınlığı biliniyor. AK Partili bazı gazetecilerin İmamoğlu ve ekibiyle perde arkasından görüşmeleri biliniyor. Bazı bürokratların Erdoğan sonrasına hazırlandığı biliniyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yolsuzluk, rüşvet ve terör dosyasını 3-4 gazeteci ve birkaç medya kuruluşu götürüyor. AK Parti içerisindeki sessizliği anlamak mümkün değil. Hiç kimse ağzını açmıyor. İşte böyle gazeteci benzeri bir oluşum olan Cem Küçük düzenin bu çok normal ve daha önce de defalarca kez yaşanmış olgusunu çok tuhafmış gibi anlatırken aslında şu mesajı vermeye çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, bunlar böyle fırıldak ama ben sizin tarafınızdayım.
Gazeteci benzeri bir oluşum olan Cem Küçük yazısında Tayyip Erdoğan'ın her şeyden haberdar olduğu düşüncesini de Erdoğan'ın şu sözlerine dayandırıyor. Diyor ki Erdoğan, bizim yoldaşlarımız elitler tuzu kurular değildir. Bizim yoldaşlarımız seçkinler yalılarda oturup mehtaba karşı kadeh tokuşturanlar değildir. Bizim yoldaşlarımız Allah'tan ve devletten başka kimsesi olmayanlardır. Nice ihaneti göğüsledik, nice oyunu bozduk. Burada mesele Tayyip Erdoğan'a oynanan oyunlar ve Erdoğan'ın bu oyunları nasıl bozduğu değil. Erdoğan Gezi'de de oyunu bozdu, 15 Temmuz'da da oyunu bozdu. Gazeteci benzeri bir oluşum olan Cem Küçük gibiler de en başından beri menfaatlerinin Erdoğan ve çevresinde olduğunu görüp onun yanında pozisyon aldılar. Şimdi İmamoğlu ve CHP tayfasıyla kapalı kapılar ardında görüşen AKP'ye yakın iş çevreleri ve bürokratlar varsa eğer, İmamoğlu'ndan gelecek menfaatin Erdoğan'dan gelecek menfaatten daha fazla olacağını düşündükleri içindir. Demek ki gazeteci benzeri bir oluşum olan Cem Küçük'e İmamoğlu ve CHP tayfası bir menfaat vaat etmiyor. Etse o da tarafını değiştiriverir. Çünkü ben 20 yıldır falan bu işi yapan bir gazeteciyim. Cem Küçük gibi gazeteci benzeri bu oluşumları çok ama çok iyi bilirim.